Cihan ve Alya'nın nezaretteki o yürek burkan görüşmesiyle başlıyor. Cihan, Alya'nın Sadakat ile işbirliği yapıp kaçmaya çalışmasına hem kızgın hem de onun için çok endişeli. Alya ise "Beni boğdular, nefesimi kestiler, gitmek zorundaydım" diyerek aslında ne kadar köşeye sıkıştığını haykırıyor. Cihan'ın onu kurtarmak için yalancı tanık bulduğunu ama Alya'nın bunu kabul etmeyeceğini bildiği için sakladığını itiraf etmesi tam bir dürüstlük sınavıydı. Bence Cihan burada büyük bir risk aldı. Alya'ya güvenmeyerek aslında aralarındaki bağı zayıflatmış olabilir. Neyse ki Alya tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı ama oğlunu kaçıran anne damgasını yemek onu psikolojik olarak bitirmiş durumda. Boran ile olan boşanma davasının tam bu olay üstüne gelmesi ise tam bir felaket senaryosu. Bence Boran bu kozu sonuna kadar kullanacak ve Alya'yı evlat acısıyla terbiye etmeye çalışacak. Diğer tarafta ise İhtiyar ve Kadir arasında kelimenin tam anlamıyla bir ego savaşı yaşandı. İhtiyar, Kadir'in kendisine rüya kapanı gibi duygusal bir tuzak kurmaya çalışmasına öyle bir sinirlendi ki, ağzına geleni saydı. Kadir'e zalim denmesine ve onun madara edilmesine gülüp geçmesi, aslında ihtiyarın otoritesini koruma çabası. İhtiyarın, "Biz hangi kapanlardan çıktık" diyerek, Kadir'i ezmesi bence Kadir'in içindeki intikam ateşini körükleyecek. Kadir şimdilik susuyor ama bu aşağılanmanın acısını Demir'den ya da başka birinden çok fena çıkaracaktır. Benden söylemesi. Bu arada Sadakat'in Alya'ya yardım eder gibi görünüp aslında ona tuzak kurduğu dedikoduları da ortalıkta dolanmaya başladı. Eğer bu doğruysa Sadakat'in gerçek yüzü yakında herkesi yakacak. Son olarak Zerrin'in dünyasına giriyoruz ki orası tam bir muamma. Kaya, Zerrin'e "Beraber toparlanmaya ihtiyacımız var" diyerek el uzatıyor. Ama Zerrin'in aklı fikri Demir'de ve kaybettiği bebeğinde. Demir, Zerrin'i kızıyla tehdit ederek onu avucunun içine almış durumda. "Eğer burnuma pis bir koku gelirse bebeğini unutursun" diyerek resmen psikolojik işkence yapıyor. Zerrin bence burada en büyük hatayı Demir'e güvenerek yapıyor. Demir gibi bir adamın sözünde durmayacağı o kadar belli ki. Zerrin'in bu çaresizliği onu karanlık yollara sürükleyecek ve muhtemelen Kaya ile olan bağını tamamen koparacak. Gelecek bölümlerde Zerrin'in Demir için yapacağı bir hata, tüm Albora ailesinin sonunu getirebilir.